Bu ne? Bu karton niye? Hava sıcak, yelpaze yapacağız. Kardeşim diyor ki abla baksana diyor, tel toka diyor. Bu kıstıraç falan olabilir. Bir şey tutturmak için. Ama sonuçta alüminyum. Hadi bismillah, bu sıcakta deli şey etti bizi. Yusuf ne yapıyor? Ne yapayım? Yavru mu?
Hamile, ne suyu var ne maması.
Ya zaten ya şuna su koydur Allah'ını seviyorsan. Orada hayvan hamile ya. Kapıya kap koyuyorlar, ne su koyuyorlar ne mama. 100 kere geliyor benim kapının önündeki mamaya suya. Ya koymayın o zaman. Geçerken mama koyuyorum da Yusuf varsa orada su koy yavrum.
Karnına baksana kendine.
Ne yap bu doğuruyor doğuruyor, bunun yavruları ortada yok. Dün akşam bir tanesini Neşe'ye verdim. Kapıda kalmış, annesi emzirmiyordu. Ne yapayım kızım, baksana soda şişesi koymuşlar.
Ya bu da buraya bayılmış.
Aha dur dur, siftah geliyor. Kim? Ya susuzluktan susuzluktan. Aa burada da bir tane bayılmış Yusuf. Arabanın altına da bayılmış bir tane. Ne yapak, hangisine yetişelim? Yanıyorsun Fuat abi. Fuat abi herkes yanıyor. Orada su var da içinde su yok. Su var mı arabada sizin? Şu kedilere ya. Ha? Su.
Su.
Ha ha. Hayvanlar arabanın altında bayılmış. Yok mu? Tamam. Yoksa olsun. Şurada. Ha şurada bulacağız herhalde. <laughs> Vallahi su istedim artık. Sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Sağ ol. Gel. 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 Bu kadar zor olamaz ya. Gel. Ay şurada bayılmış. Ben şuraya koyayım da görürler inşallah. Buradan da tam fırının sıcaklığının çıktığı yer ama. Neyse inşallah görür. Allah'tan adam da varmış ya. Yolda bulduğumuzu toplayıp koyacağız. Alacağız yanımıza. Al Evuş. Ha, hava, hava yap kendine. Al aşkım yap hava kendine. Çok sıcak. Arada bir kontrol edin bari su koydunuz. Orada kutu kola mı gördüm? He.
Milletin yürümeye hali yok, biz çöp topluyoruz. Evoş Hanım okula başlayacak. Resim çektireceğiz. Ay Evoş.
Yok, aynı okulu da fotoğraf çekiyorlar.
Ne yapacaklarmış? Değiştim diye bakıyorlar. Her şey para tuzağı, hile, yalan, hurda, ne olacak? Her yer yansın, ortalık yansın, millet para para diye günlük bir şey değiştiriyor. Şunu alabilir miyim? Dur kız, şunu alacağım. Ay. Gel bakayım çubuk. Kız bir işe yarar hadi. Çubuk da çubuğa benzese. Aa. Kız gelsene boklu. Aldım aldım. Geçin siz gidin ben gelirim. Ne yapayım? Sıcak mıcak. Kimse adama ekmek vermiyor bedava öpmeden. Ben de öptürmem. Gavur şeyi gibi yanıyor ortalık. Gördüm gördüm. Benim gözüm her yerde, sağ sol. Hele ki kutu olunca o. Artık o kadar küçültmüşler ki kutuları Merve. Minimum. He? Ne oldu? Ay. Yok mu? Var orada bir şey, plastik herhalde. Bu ne? Yemiş yemiş atmış. Bu plastik ya, alınır, niye alınmaz? Yelpaze lambalar mı bu Merve? Herkesin söylediği. Bu ne yapacak ki? Ne havalandıracak vallahi aşkına. Bırak. Sen al boş ver plastik. Ay gel hele. Ey, gelme gelme pis. Git git. Bismillah. Bu ne ya? Ölmüş o. Geliyorum. Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Nasıl olur öylece, bu canı da böylece veririm haberi olsun. Ben o yâri esasında çok severim. Dınananam. Evoş sana şarkı söylüyorum gene de beğendiremiyorum seni. Onun yüzüne bakınca. Oynuyor mu? Arkamdaki toz mu? He. O ne?
O yok, şişe o.
Aşkım ben şişe almıyorum ya. Sen de bizi iyice çöpçü yaptın. Zaten iyice çöpçü olduk da. Hani gitmesen diyorum. Evoş bu sıcakta ne yapılır ya Allah aşkına? Karılar diye hızlı hareket ediyor. E ne yapak?
Efendim.
Sokaktan bir tane Delik yapıyorsun. Ondan sonra çubuk sokuyorsun.
Hala sağ ol demez. <laughs> Siz gidin fotoğrafçıya, ben geliyorum hemen. O nasıl fotoğrafçı ya? Ben şu çöpü kurcalayayım hele. Fotoğrafçı da şimdi alır 400-500. 4 fotoğrafa 400 alıyorlardı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yok mu bir şey? Yapma ya. Git hele şuradan. Aa, burada da yok. Burada olmaması, ay yırtmışlar. İşte bol bol dağıtılan yemeklerin sonu arkadaşlar. Ha, dolu dolu atıyorlar. Yanlış insanlara dağıtıyorsunuz çünkü. Lan git, onda da bir şey yok. Şunda bir şey var ama ona da benim boyum yetişmiyor. Sen ne yapıyorsun burada ya? Ne olacak bu ülkenin hali? Değil mi? Kabul etsek de etmesek de okey'e dönüyoruz. Yanıyoruz Fuat abi. Aa, Fuat abi tüylenmiş. Kız çok sıcak çok. Neyse ben de gideyim fotoğrafçıya hele. 10 TL buldum. Selamünaleyküm. Merve, 10 TL buldum. Vereceğim zaten. Şuraya koymuşlardı. Hangi çocuğun dondurma parası olacak bakayım. Vallahi şu anda serinlemek için burada böyle <laughs> duruyorum. Çarpılırsam fark etmez. Evlenince de bunlardan kullanmayacağım, nikah yapacağım.
Böyle düz dur anneciğim.
Bu arada yeğenimin fotoğraf çekimindeyim. <laughs> Ne yapacaklar bu çirkin kızı okulda acaba ya?
Düşmezsin anne. Düşmezsin. Birazcık daha.
Stüdyo Konsept Park'ın orada arkadaşlar. Kaç? 4 adeti, ay 8 adeti 400. Ben 4 adete 8, 400 vermiştim. Neyse, Esenler'de oturanlar bulursunuz artık burayı. Tam parkın çaprazında. Allah'ım, burada bir inşaat var. Ben eskiden inşaat turu yapıyordum, biliyor musun? Çok beğeniliyordu inşaat turu. İnşaatlarda çok oluyor ya kutu kola. Bakayım hele delikten. Anam, girecek yer yok ki. E ben nereden gireyim o zaman? Bak ben ne dedim sana, bir sürü şey var inşaatta. Kutu kola mutu kola. Bu demir çıkar mı ki? Yok. Kapatmış gavurun oğlu her yeri. İnşaat turlarını çok seviyorlar. Hatta bir gün inşaat turunda bakayım şuradan şöyle gene. Aha. İnşaat turunda bir kere şey bulmuştum. Domates, patlayan kavun. <laughs> Tut annenin elini. Allah'ım, yatıyor orada. Paşa paşa.
Gel kız gel. Bu sıcakta çöpleri erkenden atmasanız aslında daha iyi olur ama. Dur şunu bir ayırayım. Mümkün olduğu kadar ara sokakları tercih ediyorum. Var mı bir şey? Belli olmaz. İşte çocuk bezi bilmem ne bile atıyorlar bu sıcakta. Sinek, böcek, hastalık. Caddelerden gitmemeye çalışın. Gerçi siz ne yapacaksınız ki çıkıp? Biri de bana yazmış ki TikTok'tan yorumda. Sen sabah 6.30'dan 8.30'a kadar çalış da görelim ganimet neymiş. Ben 11 yaşından beri köpek gibi çalışıyorum. 11 yaşında. Sizin daha çocuklarınız 11 yaşında. Okulda. Hem okudum hem çalıştım hem de iki tane kız kardeşimi okuttum, evlendirdim, bir eve baktım. Kimsenin hayatını bilmeden boş boş yorum yapıyorsunuz. Tek çalışan sizsiniz zaten. Biz ömrümüz boyunca oturduk. Şimdi çöp topluyoruz değil mi? Cahilliyet. Altına gerekli yorumu yaptım. Sen o ah, geriye sok, geriye bu pilavlarla birlikte çıktı. Bu sıcakta tam sıcağı. TikTok'ta veya dünyada, Türkiye'de herkesin hırsızlıkla, soygunlukla, yolsuzlukla evler, arabalar, günde iPhone'lar aldığı ülkede bana laf sokuyor. Aha bir amcık aldı orada. Aha. Gördün mü, karı bir şey bırakmamış. Kalır mı bir şey? Ağzına senin ben. Anam parçalamış etrafı zilli. Görüyorsunuz değil mi ülkenin halini? Asortik asortik giyinenlere laf edeceğinize çalanlara edin. Abla bırakmamış ki bir şey bana. Kolay gelsin. Orada her şey bitmiş. Aha yatak, yorgan. Hiçbir şey kalmamış. Hepsi yatak ve yorgandan ibaret. Aynen. Hatta şuna bir bakacağım. Hey, orası ondan beter. Orası bundan beter. Dur bakayım nasipte var mı ne? Yok. Burası ne? Çöp kovası. Allah! Al sana ülkenin gerçeği. Al. Bak bu havada bak bu bak bak domateslere, biberlere bak bak. Görmeseler inanmazlardı belki. Kadını görüyor musun? Ülkeyi toplamış gidiyor. Ama şurada da bana bir nasip kalmış. Gel bakayım. Belediyeye gidecek, o orada alacağı en fazla 20 liralık mal var belediyeden. 2 liraya verecek belediyeye. Başka çaresi yok. Bir bak nereden geliyor, sonra o tarafa kaçma, başka yere kaç. Buradan da çıkılıyor. Aa, dondurmacı ne tarafta kalıyor? Nerede kalıyor dondurmacı? Tamam geliyorum. Sen git, ben geliyorum, yetişirim size. Aa, açık dondurmacı ya. Ha, yukarıya. Abla buralara gelememiş herhalde.
Gel kız. Gördün mü? Nasip kiminse onundur. Anam orada ne var? Gel gel, seni de gördüm. Gel bakayım gel. Kız gel, ne sokmuşsun oralara kadar her şeyi sen de. Gel bakayım. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Bunlar sizin rezillikleriniz. Çöp toplarken bana ay yerdeki çöpü yırttı. Ay çöpü yere attı. Ay böyle yaptı. Ay iyi yaptın. Siz daha fena yapıyorsunuz ya her yeri. Çık hele ay. Gel kız. Ah. Ah. Gelsene kızım. Ağzına senin. Aha. Bende de gavur inadı var. Ne yapayım? Ülkeyi çöpe düşürmüş. Ülke çöpe düşecek hale geldiyse suçlusu ben miyim? Burada ne var ne yok? Bir şey yok. Haydi bakalım. Hadi gidelim. Geliyorum aşkım, siz gidin ben yetişirim. İlk burada ünlü olmuştum. Bu ağacın dibinde. Heh. Abla hiç oraya ben giremem. Çöpçü müyüm ben? Sen de. Benim bir şeye pisliğe sokacak. Orada pislikle şey toplatacak bana akıllı. Aha. Abla kömürlük temizletmeye çağırıyor beni. Orada böyle küçük şişeler var, konfeksiyonun pislikleri. Bir kere yedim ben onu, bir daha yemem. Ha böyle her yer pis. Bana diyor oraya gir şunu yap. Ya yere git. Orada oturup dedikodu yapacağınıza. Nerede? Orada oturuyorlar gece 1'e kadar hiç kalkmadan. Ay Merve bunu almayayım, bu ne ya? Tüh. Yürü hadi başla. Kedi yavruları var diye birkaç kere temizledim. Bir daha da hayatta. İşim ne kardeşim ben? Çöpçü müyüm? Yani çöpçüyüm de öyle değil yani. Milletin kapısının temizliğini yapacak değilim. Gitsin yapsın herkes. Ben nasıl çalışıyorum eşek gibi, onlar da çalışsın. Ay yavaş. Bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Yavrum. Tamam geç annem, sen dokunma. Yavrum. Yazık. Ay çok yazık. Su da koymamışlar gavurlar.
Sende ne var? Hiçbir şey yok. Neyse. Bir poşetimi doldurdum. Aha hedef tıt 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 tıt. Bayan kuaför güzellik salonumuz alt katımızda kadınlara özel tesettür. Bırt bırt. Mezoterapi, PRP, solaryum. Neyse bir poşet doldu. Dondurmacıya geldik. Ben iptal.